Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz bugün Bursa'ya gidiyoruz. Annemlerle, amcam ve diğer amcamın eşiyle. Hac'tan amcam gelmişti. Önceki videolarımdan izleyenler biliyor ki karşılamaya gitmiştik. Bu sefer de evine gidiyoruz. Babamlar gelip beni aldılar. Şimdi yengemi alacağız. Sonra da amcamı alacağız. Sıra sıra dönüyoruz. Sonra da feribota binip gideceğiz. Gidiyoruz bakalım. Sizlere de bugünü güzelce çekeceğim inşallah. Ay bana çiçek mi getirdin? Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Her gördüğü çiçeği koparıp getiriyor. Anneciğim. Ömer teşekkür ederim oğlum. Orada mı var? Nerede var? Ha. Ya. Arkadaşlar durduk, şimdi amcamı bekliyoruz. Evet, amcacım da geldi ve yolculuk başlıyor.
Çıkar ki ararlar bunlar.
Bak sana <laughs> ay yüzünü seveyim.
Oo, merhaba. Ne haber? Bana yok mu?
Amcaya da ver.
İyiyim, sağ ol, hoş geldin.
Bak varmış, gördün mü?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Denizi gördün mü?
Arkadaşlar biz Topçular İskelesi'ne geldik feribota. Şimdi arabayı park etti babamlar. Güneş var. Ve yukarıya çıkıyoruz. Amcamla Ömer Alparslan çıkıyor. Evet. Size şimdi denizi çekeceğim. Annemle yengem de arkadan geliyor. Ay. Evet, şimdi oturacağız arkadaşlar. Babam da geldi. Ömer Alparslan amcamla ilerliyor. Deniz çok güzel ya. İstanbul'a döneyim, denize gideceğim en kısa zamanda.
Deniz ama.
Arkadaşlar dalga çok güzel gözükmüyor mu? <laughs> Ömer Alparslan.
Ay. Arkadaşlar biz Bursa'ya geldik. Amcam, canım amcam, babam, İbadullah amcam. Burada oturduk. Size şöyle dedem ve babaannemi de göstermek istiyorum. Rahmetli. Onların ruhuna da bir Fatiha okursanız çok mutlu oluruz. Üstte de evet babam, dedemin dedesi oluyor.
Babamın dedesi. Babası.
Babası mı?
Ha.
Ha, dedemin babası pardon.
Ya yani babamın dedesi değil.
Ha tamam. Şöyle. Görüyor musunuz ne kadar yakışıklılar ya. Maşallah. Arkadaşlar annem kömbe yapmıştı. Şimdi onu açıyor. Sizlere gösterelim. Tabi bu ısıtılacak. Şöyle.
Bunlar da sen güzel kurabiyelerinde.
<laughs> Nasıl oldu bilmiyorum. Sabah 4'te yaptım yemin ederim.
Güzel. Sen yaparsan güzel mi olur?
Ha, biraz tuzu eksik olmuş olabilir.
Bu da kekleri.
Evet. Evet. Bu da oğlum.
Ay.
Evet. Şimdi böreği. Şimdi kömbemizi kesiyoruz.
Böreği de koyayım da.
O yengem de bize börek yapmış. Yenge şöyle göstereyim sana da.
Sarma da valla sardım da. Hepsi burada.
Arkadaşlar şimdi kahvaltı masamızı kuruyoruz. Şimdi tepsi alıp götürüyorum. Bize böyle sarmalar sarmış. Bakar mısınız? İncecik sarmış. Çok güzel. Hümoş da tabağa servisi alıyor.
Hümeyra, Hümeyra, Hümeyra. Ekmeği Ne amcaları?
Beğendin mi buraları? O tahinli ekmekçi de var mı İstanbul'da?
Evet. Yok.
Yoksa da Bursa'ya çünkü.
Değil mi amca?
He.
Evet. Arkadaşlar bakın o sadece Bursa'ya ait bir ekmekmiş. Şöyle güzel bir kahvaltı.
Tahinli de demiyorum. Burada tahanlı.
Tamam.
Çay getirir.
<laughs> Arkadaşlar burası da kadınlara hazırladığımız masa. Yengem şöyle döktürmüş.
İncir reçeli. Ay canım.
Bu arada bu incir reçeliymiş. Şöyle çökelik ve tereyağını da yengem kendisi yapmış. Ellerine sağlık yengecim. Haydi bismillah. Evet şu anda video çekiyorum hanımlar. Böyle sizlere göstermek istedim. Evet şimdi fotoğraf çekelim. Anı kalsın bize. Arkadaşlar yengem böyle elleriyle baklava açmış. Tabii kocası hacdan gelmiş, açmaz mı? Yanına da böyle dondurma koyduk. Şimdi tatlımızı da yiyeceğiz. Yiyoruz içiyoruz valla.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Aynen öyle. <laughs> Arkadaşlar şimdi kahve yapacağız. Şöyle hazırladık. Bu arada bu kahve Mardin'den gelmiş değil mi? <laughs> Bir şey olmaz, döküldü. İlk açılış bize nasip oldu. Şimdi kuzenim Hümeyra hazırlıyor kahveleri.
İçindeymiş kaşığı. Bak bak.
<laughs> Ha, kendi kaşığı var arkadaşlar. Onu al istersen. Evet. Kendi kaşığıyla ayarladığınızda tabii lezzeti daha iyi oluyor. Kişi başı koyuyorsun değil mi? Evet.
Hı hı. Kişi başı 3 tane.
3 kişi olacak. 3 kişilik olacak. Çünkü erkekler dışarı çıktı. Bahçeye indiler aşağıya. Biz kendimize ayrı yapacağız.
Bir de Türk kahvesi içine koyuyorum ben.
Evet. Biraz da Türk kahvesi. Sade güzel olmuyor çok. Türk kahvesiyle daha lezzetli oluyor.
Bu kadar.
Evet tamam.
Şekerimiz burada.
Şimdi tuz. <laughs> Şimdi şekerimizi ve suyumuzu ekleyeceğiz. Tabii.
Damat bey henüz ortada yok.
<laughs> Aynen damat beyimiz yok. <laughs>
2 tane yeter.
Evet. Bu erkekleri biz kadınlar şekersiz içiyoruz arkadaşlar. Kahveler kuzenimden, kekler benden. Erkeklerin sonra bize yapacağız. Arkadaşlar şimdi çıktık. Amcacığım bizi yemeğe götürüyor. Yemeği dışarıda yiyeceğiz. Sizlere günü çekiyorum. Umarım böyle beğenerek izlediğiniz bir vlog oluyordur. Bizim için keyifli, bol yemeli, içmeli, sohbetli, hafif dedikodulu. Tabii bu kısım tatlı kısmı. Yoksa dedikodu yapmıyoruz. Yani keyifli geçen bir gün oluyor gerçekten de. Amcalarım, yengelerim, zaten onları çok seviyorum. Evet, gün böyle devam ediyor. Evet. Herkes çıktı. Amcacığım.
Zaten
Amcacığım.
bir onlara bir
Tabii yeğenini almışsın, diğer yeğeni.
gurbet.
Tabii.
Gurbetim benim bu gurbetim.
<laughs>
Benim gurbetim bu. Geçen gün yengene diyorum ki gurbet gelmiş mi, büyümüş mü? Kocaman oldu.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Baksana ya, bizi yabancı bir numara aramış.
Şımardı. Amcamlar orada arkadaşlar, babamlar. Biz de kadınlar olarak burada oturduk. Hallettim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz geldi. Şöyle. Cancağızı. <laughs>
Canım. Ay bir de video çekiyorlar ya.
Arkadaşlar burada amcamın aile dostunun kızı <laughs> Ömer Alparslan'la ilgileniyor ve Ömer Alparslan da onu çok sevmiş. Ömer Alparslan çok mu sevdin? Daha demin seni çok sevdim, seni çok sevdim diye sarılıyordu, öpüyordu değil mi? <laughs> Bu arada benim adaşım. Hı, üfle. <laughs> Hayır anneciğim.
Arkadaşlar, Rabia ablamın kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Benim güzel destekçim. <laughs> Arkadaşlar amcam şimdi bize soda aldı. Sağ olsun, kesene bereket amcacığım. Dönüş yolundayız artık.
Meşhur ya.
Evet arkadaşlar, videomun kapanışını burada yapıyorum. Çok güzel ve keyifli bir gündü. Amcama, yengeme, kızına ve arkadaşlarına teşekkür ederiz. Onlar da bize eşlik etti. Gerçekten güzel bir gün oldu değil mi hanımlar?
Evet, çok eğlendik. Evet, çok güzel gün oldu.
Evet. Bol sohbetli, bol yemeli, biraz dedikodulu. <laughs> Tabii ki de şaka. Tatlı bir gün oldu. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok kıymetli.
Şey,
Bir sonraki videom gün videosu arkadaşlar. Teyzemin gününden gelecek. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
bir poşet alayım değil mi?
Hoşçakalın.